Zeki insanlarsınız. Yoktan var eden insanlarsınız. Türkiye'nin her yerinde Gülnarlı var. Dünyanın her tarafında da var. Ama Türkiye'nin her tarafında olabilmek için, dünyanın her tarafında olabilmek için standardın dışında bir insan olmanız lazım. Mesleğinizde iyi olmanız lazım. Mutlaka bir eğitiminiz vardır. İyi eğitimlisinizdir. Bürokraside, iş dünyasında, birçok alanda çok değerli, alanında çok yetkin, çok başarılı Gülnarlı tanıyoruz. Çok değerli insanları yetiştirdiği için Gülnar'a, Gülnar'ın to- Gülnar'ın toprağına, ülkem adına minnetlerimi sunuyorum. Şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere beraber olduğum için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Bu özel, özel günümüze toplumsal dayanışmayı ve birlik duygularını güçlendirmek amacıyla bir araya geldik. Hepinizi tekrardan en içten duygularımla selamlıyorum. Bugün sadece bir yemeği paylaşmak için değil, ayrı ayrı renkleri siyaset üstü zeminde bir araya getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Aynı zamanda toplumumuzun birlikte hareket etme ve dayanışma ruhunu yaşamak için bir araya geldik. Birlikte sevgiyle pişirilmiş bir arabaşı yemeğinin paylaşmanın keyfini çıkarıyoruz.
Değerli Gülnarlılar, hepiniz bugün bu toplantımıza, bu gönül seferberliğimize, bu birlikteliğimize hoş geldiniz. Gülnar Bir Derneği olarak biz her yerdeyiz, her yerde biziz sloganıyla yola çıktık. Sizlerin katılımlarınızı ve desteklerinizi amacımızı gerçekleştirmekte büyük bir adımdır.